Bravo kediler, bravo. Ölüm kötü ama sıralı ölüm kötü değil kediler, biliyorsunuz bak. Deminden beri de besledim. 2 milyon dolar şaka değil. Anladın mı? Miras yoluyla bize geçerse ki geçiyor aşama aşama. Başkasının parası değil ya kedi. Halamın çocuğu yok. Dayımın çocuğu yok. Benim de çocuğum yok. Hepsini birleştirirse Amerika'da ev var. İstanbul'da ev var. Bursa'da ev var. Babamın da var, benim de var. Başkasının malına göz dikmedik ya, kendi malımızı çoğaltalım. Bravo kediler. 2 milyon dolar ne kadar sen biliyor musun? Bravo kediler. İyi ki o ayyaşlardan, PKK'lardan kurtulduk bak. 6 sene önce her şey ucuzdu. Nereden bileceğim bu kadar pahalı olacağını, değil mi? Şimdi madem pahalı oldu, bunlar da PKK'lı. Tabii ki onlardan kurtulduğumuz iyi oldu. Olay bu kedi. Bu kadar basit. Kumarda yemedik. Millete de zaten yardım ettik. Edeceğimiz kadar. Bravo.